Hendek Dereboğazı Mahallesi'nde bin dokuz yüz doksan birden beri bu bakkallığı işletmekteyim. Ee, bundan bir sene önce de e, yine bir hayırseverin biri e, defterdeki bütün borçları kapattı. Ee, bu sene de yine bir hayırsever gelen e, gelip bütün defterdeki e, alışveriş yapan müşterilerimin de şeyini kapatmıştır, e, hesabını kapatmıştır. Bu hayırsevere bu yaptığı güzel davranıştan dolayı çok çok teşekkür ederim. Ve Allah ona da daha daha bol kazançlar nasip etsin. Benim e, veresiye defterimdeki borcum on üç kişiydi. E, bu defterdeki olan hesabın toplamda iki bin beş yüz yirmi liraydı. E, hayırseverimiz hepsini kapatmıştır bunları.
Mükemmel bir teyze geldi.
Yani.
Ama ben şimdi karar aldım Yavuz abi. Bundan sonra.